Merhaba Serebrum ailesi, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bakalım spor hakkında ne kadar bilgilisiniz? Sizler için küçük bir spor testi hazırladık. Hazırsanız başlıyoruz. İlk sorumuz futbolla ilgili. İlk Dünya Kupası'nı kim kazanmıştır? Cevabımız Uruguay'dı. Bildiyseniz tebrikler. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bir basket maçı kaç periyot ve her periyot kaç dakikadır? Bir basket maçı 4 periyottur ve her periyot 10 dakikadır. Gelelim diğer sorumuza. 1986 yılında Bulgaristan'daki zulümden kaçarak Türkiye'ye sığınan ve kaldırdığı 190 kilogram ile dünya ve olimpiyat şampiyonlukları olan eski milli haltercimiz kimdir? Cevabımız Naim Süleymanoğlu. Hazırsanız diğer sorumuza geçiyoruz. 2012 Dünya Salon Atletizm Şampiyonası hangi şehirde yapılmıştır? Cevabımız İstanbul'du. Bildiyseniz tebrikler. Sıradaki sorumuz, Türkiye Olimpiyat tarihinin ilk madalyasını kazanan sporcumuz kimdir? Güreşçi Ahmet Kireççi'dir. 1936 yılında Berlin'de bronz madalya kazanmıştır. Bildiyseniz tebrikler. Gelelim diğer sorumuza. Maradona hangi maçta Tanrı'nın eli diye adlandırılan golü atmıştır? Cevabımız Arjantin-İngiltere maçıydı. Sıradaki sorumuz atletizmle ilgili. Bakalım bilebilecek misiniz? 2007 yılında yapılan 11. Dünya Atletizm Şampiyonası'nda kadınlar 10.000 metrede gümüş madalya kazanan milli atletimizin adı nedir? Cevabımız Elvan Abeylegesse'ydi. At üstünde sopalarla yapılan ve kuralları asırlardır değişmeyen atasporumuzun adı nedir?
Cevabımız Cirit'ti. Bildiyseniz tebrikler. Sıra geldi son sorumuza. Olimpiyatlarda madalya kazanan ilk kadın sporcu kimdir? Olimpiyatlarda madalya kazanan ilk kadın sporcumuz judocu Hülya Şenyurt'tur. Hülya Şenyurt 1992 yılında Barcelona'da bronz madalya kazanmıştır. Videomuzun sonuna geldik. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarak diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.